Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında yayınlanmış olan yedinci sınıf Fen Bilimleri birinci dönem ikinci sınav örnek soru kitapçığı sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Hemen hatırlatmamı yapayım. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum arkadaşlar. yedinci sınıfa ait tüm bu örnek soru kitapçıkları, diğer testler, kazanım kavramalar, beceri temelli testler, bunlara da bakmayı ihmal etmeyiniz. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımla yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah der ki A, B, C gezegenlerin kütle çekim kuvvetleri arasında B, C, A ilişkisi vardır. Güzel. B, C, A. Ben sayı doğrusunda sağa doğru büyüyor ya arkadaşlar. Genelde böyle yazmaya gayret gösteriyorum. En büyük B'de, sonra C'de, sonra A'da. Bu gezegenlere gönderilecek bir, iki, üç numaralı bir, iki, üç numaralı uzay araçlarının kütleleri sırasıyla arkadaşlar bir, iki, üç şeklindedir. Şöyle yazalım bunları da. bir, iki ve üç. Tamam mı? Tamam. Buna göre uzay araçlarının hangi gezegene gönderilmesi durumunda ağırlıkları eşit olabilir? Olmayabilir ama olabilir arkadaşlar. Açıklayarak yazınız. Cisimler bulundukları gezegenlerin merkezine eşit uzaklıkta olacak. Şimdi sevgili arkadaşlar şunu öncelikle bir yazalım. Ağırlık kütle çekim kuvveti ile arkadaşlar doğru orantılıdır. Bu ne demek biliyor musun? Şimdi sen mesela kaç kilosun? yetmiş kilo. Diğer arkadaşın elli kilo. Tabii sen yedinci sınıf bu kadar olmayabilirsin. Arkadaşlar bu aynı zamanda ağırlığının da fazla olduğu anlamına gelir. Kütlen ne kadar fazlaysa ağırlığında o kadardır. Arkadaşlar kütleyi ağırlık yapan şey de zaten kütle çekim kuvvetidir. Ya e, gezegenler arkadaşlar, gök cisimlerin hepsinin bir kütle çekimi vardır. O kütle çekimi arkadaşlar bütün kütleleri ağırlığa dönüştürür. Dolayısıyla kütlesi büyük olanın ağırlığı da büyümüş olur. Bu durumda arkadaşlar kütle çekim kuvvetinin küçük olduğu yere ağır, e, kütlesi büyük olanı göndermeliyim ki dengelenebilmeli. Değil mi? Kütle çekim kuvveti kuvveti en çok olan gezegene, şimdi kütle çekim kuvveti ne kadar büyükse arkadaşlar en küçük kütleli aracı göndermeliyiz. Değil mi? Harika. Bu cümleyi de yazdıysak bu durumda arkadaşlar bir numaralı en büyük kütleliği en küçük olana, yani A gezegenine, değil mi? Ee, en küçük, en küçük kütleli de en büyük kütle çekim kuvveti olan B gezegenine göndermeliyim. Şu arkadaş ortancayı da ortancaya göndermeliyim. Anlaştık mı? Harika. Burada trik arkadaşlar, cümleyi tersten de söyleyebilirsiniz. Kütlesi en büyük olan aracı kütle çekim kuvveti en düşük olan gezegene göndermeliyiz. Cepte mi? Ceptedir hocam. üçü B'ye gönderdik arkadaşlar. ikiyi C'ye, biri de A'ya. Konu kapanmıştır. Hadi iki ile devam edelim arkadaşlar. iki numarada özdeş ahşap bloklarla oynanan aşağıdaki oyunda bloklar bulundukları yerlerden alınarak kulenin üst kısmında taralı alana bırakılacak. Buradan çekiyoruz, buraya bırakıyoruz. Bir öğrenci ilk hamlesini K bloğu ile sonraki hamlelerini ise L ve K M blokları ile yapmıştır. E K burada da L ile M nerede? İşte onu biz bulacağız arkadaşlar tanıma göre. Diyor ki bana öğrencinin blokları taşırken yaptığı işler arasında K L M ilişkisi vardır. K, L, M. Hmm, yaptığı işler. Buna göre öğrencinin seçtiği L ve M blokları hangileri olabileceğini şekil üzerinden göstererek açıklayınız. Sevgili arkadaşlar, yapılan iş yol ile doğru orantılıdır. Kuvvetle de doğru orantılıdır. Ama bizim bu yaptığımız işte bütün cisimler arkadaşlar, bloklar hepsi aynı blok olduğu için uyguladığımız kuvvet, uyguladığımız kuvvetler eşit değil mi? O zaman neye bakmalıyım arkadaşlar? Alınan yollara bakmalıyım. Alınan yol hangisinde daha büyükse yapılan iş yapılan iş o kadar büyük olur. E bu durumda arkadaşlar yapılan iş K için en büyükse demek ki en küçük iş M için yapılacak. Yani daha az, daha az yol alacak. E bu durumda arkadaşlar en yakın, en üstte en yakın şey, cismi M alırım. Mesela şunu M cismi. K en uzakta olmalı. L'yi de şuradan bir yerden alırım işte. Bu da L olur. Ee, açıklamamızı da yaptık arkadaşlar. Uygulanan kuvvetler eşit. O zaman alınan yollarla e, yapılan işlerde doğru orantılı olacağı için en uzakta, en uzun yolu alan, en uzun yolu alan için En büyük iş yapılmış olur. Tabi burada kabaca konuşuyoruz arkadaşlar. Alınan yol, yer değiştirme, bunlar değişik değişik lisede göreceksiniz. Biz kabaca konuşuyoruz, tamam mı? Bunların daha detayları var. Ya bunların e, çok spesifik konuşmaya kalktığımızda işin içinden çıkamayız. Biz kabaca alınan yol diyoruz. Aslında burada yer değiştirmelerden falan bahsediyor olmamız lazım. Kabaca konu bundan ibaret. Demek ki M en yakın, L ortada bir yerde, K en uzakta olmalı arkadaşlar. Hadi devam edelim üç numarayla bir deneyle sorusu da arkadaşlar. Bu bağımlı bağımsız değişkenlere hazırlık. Potansiyel enerji ile ilgili deney yapmak isteyen bir öğrenci özdeş yaylar ile aşağıdaki düzenekleri kurmuştur. Cisimler verilen yüksekliklerden aynı anda serbest bırakılacaktır. Hop, dikkat edin, altında kalmayın. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Potansiyel enerji ile cismin kütlesi arasında ilişkiyi incelemek isteyen bir öğrenci hangi düzenekleri kullanmalıdır? Açıklayınız. Sevgili arkadaşlar, potansiyel enerji M çarpı G çarpı H'dir. Bu kütledir. Normalde bu formülü bilmeseniz de olur. Bu arkadaş yer çekimi kuvvetidir. Herkes için aynıdır. Deneyimiz burada. Bu da arkadaşlar yüksekliktir. Yani bak, potansiyel enerji arkadaşlar cismin kütlesi ve bulunduğu yükseklik ile doğru orantılıdır. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi ben burada kütlesi arasındaki ilişkiyi inceleyeceğim ya. O zaman neye dikkat etmeliyim arkadaşlar? Değişkenim kütle olmalı. Kütleyi değiştirmeliyim ki bir deneyde sonuca varmalıyım. Yani kütleler farklı olmalı ama arkadaşlar yükseklikten etkilenmemesi için de yüksekliklerin aynı olması lazım. Şimdi buraya bakıyorum. Yükseklikleri aynı olan kim arkadaşlar? Birinci ve ikinci düzenek. Ee, evet dört H dört H, kütleleri farklı. O zaman ben burada bu ayrımı yapabilirim arkadaşlar. Yani birinci ve ikinci düzeneği seçerek kütlenin etkisini test edebilirim. Neyi ölçüyorsam onu değiştireceğim. Diğer bütün özellikler aynı olmalı. Bak şu B'yi okuyalım. Potansiyel enerji ile cismin yüksekliği. İlişki incelemek için hangi? Arkadaşlar bu sefer de sadece yükseklik değişik olmalı. Diğer tüm özellikler aynı kalmalı. Şimdi dedik ya yer çekimi kuvveti aynı ortamda yaptığımız için yer çekimi kuvvetini değiştirme şansımız zaten yok. Tabii yüksekliklere çıkabiliriz. Arkadaşlar burada bak diğer özellikler aynı olacak. Mesela bak sekiz kilo sekiz kilo. Şu ikisini seçmeliyim. Niye bu ikisini seçmeliyim? Bu altı bu sekiz, kütleler de farklı. Burada kütleler aynı, yükseklikler farklı. Bu durumda da arkadaşlar iki ve üçü seçmeliyim. Anlaştık mı? Neyi ölçüyorsak onu değiştirmeliyiz. Diğer özellikler aynı kalmalı.
Cisimler serbest bırakıldığında yaydaki sıkışma miktarları arasındaki ilişkiyi yazınız. Arkadaşlar ne dedik? Bak kütle ve yükseklikle doğru orantılı. Bak bu arkadaş hem en büyük kütleye sahip hem de en yüksekten bırakılıyor. O zaman en yüksek potansiyel enerji üç olur. Sıkışma miktarı da buna göre fazla olur. Hangisinin enerjisi fazlaysa o kadar sıkıştırır. Şimdi bu ikisini kıyaslayacağım arkadaşlar. Bu iki arkadaşı kıyasladığımda da görüyorum ki aynı yükseklikteler ama kütlesi kimin fazla? ikinin. Hop iki birden yüksek. Hatta böyle de başlayabilirdik. Şu ikisi arasında bir kıyaslama yapardık. Ee, aynı yükseklikteler, kütlesi fazla olduğu için iki kazandı. Daha sonra bir iki arkadaşı geldim. Kütleleri aynı ama bu daha yüksekte. O zaman üç ikiyi döver deriz. üç kazanır. Anlaştık. Harika. Hadi gel dört numarayla da yine devam edelim arkadaşlar. Enerjinin korunumuyla alakalı bir soru. K noktasından serbest bırakılan görseldeki cisim D noktasında durmuştur. Arkadaşlar bu arkadaşın burada bir neyi var? Potansiyel enerjisi var. Nereden anlıyorum? Bak belli bir yükseklikte. Bu arkadaş burada dursa böyle hayatı boyunca durur. Ama bir potansiyeli var. Bir itersin bu işte enerjiye dönüşür. Bak dönüşmüş, enerjisiyle devam etmiş, etmiş. Buraya kadar gelmiş. Burada enerjisi tükenmiş artık. Çünkü enerjisi olsa devam ederdi değil mi? Ha. Acaba bu enerji nereye gitti? Hadi bakalım. Cismin hareketi ile ilgili şu bilgiler verilmiştir. <clears throat> Cismin K noktasındaki potansiyel enerjisi, bak bütün enerjisi arkadaşlar, L noktasında kinetik enerjiyle aynıdır. Sevgili arkadaşlar şimdi yere göre bakıyoruz tabii ki. Bu arkadaşın yere göre bir yüksekliği olduğu için potansiyel enerjisi var. Ama şu an yerde olduğu için potansiyel enerjisi var. Yok. Neyi var arkadaşlar? Kinetik enerjisi var. Neden? Hareket halinde. Ve bu iki e, nokta arasında arkadaşlar e, enerjiler birbirine eşitse ne olmuş? Enerji korunmuş. Enerji korunduysa arkadaşlar burada bir ısı enerjisine dönüşmemiş. Yani burada ne diyebilirim? Sürtünme yok derim arkadaşlar. Herhangi bir sürtünme olmamış. Enerji kaybetmemişiz. Bak L M yolu ısınmamasına rağmen bak L M yolu da sürtünmemişiz. Sürtünmesiz. Sürtünmesiz çünkü ısınmadı. Ama M N yolu uza, e, e, ne olmuş? Isınmış. Sebebi ne arkadaşlar? Burada sürtünme var. Bu nasıl oluyor biliyor musun? Bak burada sürtünür. Bunu şunun gibi yapabilirsin bak. Zemine elini sürtersen ne olur? Elin ısınır. Sıcaklık olur değil mi? Oysa e, sürtünme olmasa o bir ısınacak bir şey yok. Sürtü, e, bir sıcaklık artışının olması için arkadaşlar, ısınması için sürtünmenin olması lazım. Bak analizi yaptık, sorumuzu güzelce okuyalım. Buna göre verilen noktalar arasında cisme sürtünme kuvvetinin etki edip etmediğini açıklayınız. İşte ben sana açıkladım. Enerji e, korunumu var. Enerji korundu. Sürtünme yok. Yaz. Enerji Korundu. Sürtünme yok. L M arası arkadaşlar ısınmadı. Sürtünme yok. M N arası ısındı. Sürtünme var. Burada yok. Anlaştık. Harika. Sürtünme kuvveti etki etmemiş yani. Hop hadi bakalım beş numarayla gayet temel bir soruyla devam edelim. Görselde P R S T kavanozları içerisinde farklı arkadaşlar ne var? Misketler bulunmaktadır. Her kavanozdaki misketler farklı atomları temsil etmektedir. Kavanozlardan yeterince misket alarak N H dört yani amonyum molekül modeli yapılmak isteniyor. Dikkat et, farklı atomları temsil ediyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayın. İstenen modelin yapılabilmesi için kaç kavanozdan misket alınması gerektiğini nedeniyle açıklayın. Arkadaşlar iki tane atom var. Değil mi burada? İki çeşit atom var. E, o bu durumda arkadaşlar iki farklı misket almalıyız. Hangilerinden alacağımızı zaten görüyorsun. Bak bir tane misket var, üç tane var, iki tane var, dört tane var. Şimdi bu N H dördü oluşturabilmek için Allah'ın emri buradan dört tane alacağım. Değil mi? P'den dört tane. Zaten bana ikinci soruda onu soruyor. Bu modeli oluştururken hangi kavanozdan misketlerin kesinlikle kullanılması e, gerektiğini nedeniyle açıklayın. Arkadaşlar bak dört tane dört tane almalıyım. İster diğer bir taneyi ister R'den al, ister S'den al, ister T'den al. Ama dört tane mecburen almalıyım ya hidrojen atomu arkadaşlar. dört tane hidrojen var. Hidrojeni temsilen mutlaka dört tane almalıyım. E, dört tane e, miskette sadece P'de var. Yani P kavanozundan mutlaka ve mutlaka e, misket almalıyım. Evet sevgili arkadaşlar, testi tamamladık. Oynatma listelerini koydum buraya. Bunlara da bakmayı ihmal etme, şiddetle tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.